Rus fizyolog Pavlov yaptığı bir deneyde bir köpeğin yemek borusunu delerek ağızdan verilen besinlerin yemek borusundan dışarı alınmasını sağladığında besin mideye ulaşmadığı halde mide sıvısının salgılandığını saptadı. Bu salgının meydana gelmesini parasempatik sinir sisteminin en önemli sinirlerinden biri olan 10. sinir, vagus siniri sağlıyordu. Pavlov aynı köpeğin vagus sinirini keserse mide salgısının gerçekleşmediğini de saptadı. Bu deneyde mide sıvısının sinirsel uyaranlarla kontrol edildiği saptanmıştır. Başka bir köpekle yapılan deneyde yine vagus siniri kesilmiş olan köpeğin yuttuğu besinlerin mideye kadar gelmesi engellenmediğinde, yani yemekler mideye ulaştığında midenin yine öz su salgıladığı görülmüştür. Daha sonra yapılan çalışmalar mideye ulaşan besinlerin özellikle midenin alt kısmında pilor bölgesinde, yani çıkış kapısına yakın bölgedeki hücrelere, oradaki mukoza hücrelerine değdiğinde hücrelerin mekanik olarak, yani değme etkisiyle uyarılarak sindirim öz suyu salgısını başlattığını göstermiştir. Mide öz suyu salgılanmasındaki bir diğer deney ise şöyledir. İki köpeğin uygun iki damarı arasına konan özel bir boruyla dolaşım sistemleri birbirine bağlanmıştır. Birbirlerini görmesi engellenen bu iki hayvandan birincisinin ağzına besin verildikten sonra midesinde mide öz suyu salgılandığı, ikinci hayvana besin verilmediği halde onun midesinde de yine mide öz suyunun salgılandığı saptanmıştır. İkinci köpeğin ağzına besin verilmedi. İkinci köpek birinci köpeği, yani beslenen köpeği de görmedi. İkinci köpekteki salgının nedeni ne olabilir? Kan dolaşımı ile taşınan maddelerden birisi de hormonlar olduğuna göre mide öz suyu salgılanmasında hormonların da rolü olmalıdır diye düşündürmüştür bu deney. Daha sonraki çalışmalar bu hormonun gastrin olduğunu gösterdiği gibi salgılanma mekanizmasının da nasıl olduğunu anlamamızı sağladı. Mideye gelerek midenin alt kısmındaki pilor bölgesine değen besinler buradaki hücreleri uyararak kana gastrin hormonunun salgılanmasını sağlar. Gastrin kan yoluyla midenin diğer bölgelerinde mide içerisinde salgı yapan bir takım hücrelere ulaştığında onların mide içine salgı yapmasını sağlar. Hidroklorik asit gibi, pepsinojen gibi, mukus gibi. Ancak mide boşluğunda biz gastrine rastlayamıyoruz. Ona kanda rastlıyoruz.